Arkadaşlar merhaba, Kripto Teknik kanalına hoş geldiniz. Bugün çok tartışmalı bir konuyu konuşacağız. Hatta siz izleyenlerin de bu konuda ikiye bölündüğünü çok iyi biliyorum. O yüzden siz de lütfen yorumlarınızı aşağıya yazın. Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Bugünkü konumuz alsat yapmak mı, hodl yapmak mı? Bomba gibi bir yayın olacak. Klasik hatırlatmamızı da yapalım. VeChain çekilişi devam ediyor. Kanala abone olmak şartıyla videoyu beğenip aşağı yorum yazarak çekilişe katılabilirsiniz. Hazırsanız çayınızı kahvenizi alın, başlıyoruz. Şimdi tabii bu sadece kripto paralarla sınırlı bir konu değil. Yani e, borsada, dövizde, yani finansal altyapının olduğu birçok yerde tartışılan bir konu. Ben birçok yayında söylemiştim. Benim dedem ev alsatçısıydı. Düşük fiyattan evleri alıp yüksek fiyattan içini dayayıp döşeyip satardı. Mesela orada da bu çok tartışılan bir konudur. İşte orada nasıl oluyor? Normal kripto paralarda eğer bir parayla alakalı önceden bir haber alabiliyorsanız o yukarı doğru fiyatlandığında satma ihtimaliniz oluyor. Ucuzdan alıp yüksekten satabiliyorsunuz. Evde de öyle. Yani bakanlıkta, belediyede, orada karar alma mekanizmasında bir e, bağlantınız varsa önceden bir bilgi alabiliyorsanız projeyle alakalı düşük fiyattan alıp işte evde, arazide yüksek fiyattan satma şansınız doğuyor. Şimdi böyle bir imkanın varsa güzel alsatlar yapabiliyorsun ama bazen orada da terste kalabiliyorsun. Yani beklediğin proje olmuyor, başka bir şey oluyor. O zaman da tabii ticaretin temel dinamikleri gereği sermayeyi başka bir tarafa yönlendirmek için elden çıkartıyorsun. Bu sefer elden çıkarttığın şey daha da değerlenebiliyor. Orada da pişman oluyorsun falan filan. Ama tabii orada şöyle bir ayrım var. Kripto paralarda bunu bu kadar tartışmalı yapan, yani diğer alanlara göre daha tartışmalı yapan şey ne? Kripto paralarda bir gecede para ikiye katlayıp bir gecede yarı fiyatına inebiliyor.
Evet, aslında bu olay hani trading psikoloji, al-satım psikolojisi, bu da ekonominin gelişmesinden itibaren bir yandan da üzerine düşünülen, üzerine makaleler, kitaplar yazılan bir alan. Çünkü hani kripto para dışında forexçilerin de kendine göre al sat mı yapalım, hodl mu yapalımcıları var. İşte söylediğin gibi emlakçıların da var.
Tabii.
Zaten borsada var olan şirketler de hani biz bugün kripto paralarla alakalı şuradan haber geldi, şuradan şu olacak falan gibi hani düşündüğünüz değişkenleri onlar da kendilerine göre çok farklı bir şekilde göre. Yok şu şirket şurada arazi almış, o değerlenecek, fabrika yapacak bilmem ne. Hani her şey aslında olayın özü aynı. Sadece objeler değişiyor. Objenin boyutuna göre şeyler değişiyor.
Doğru. Yüzde yüz. Yüzde yüz doğru. O zaman şu soru ortaya çıkıyor. Nerede almak, nerede satmak lazım?
Hı hı.
Nerede almak biraz izafi bir şey. Nerede satmak sorusu sorulduğu zaman işte ayrışma burada başlıyor.
Hı hı.
Hodl'cılarla al satçıların farklı cevap verdiği nokta bu. Nerede satmak lazım onu konuşacağız şimdi.
Şimdi nerede satmak lazım sorusundan daha ziyade insanlar nasıl alıp satacağını da bilmiyorlar. Şimdi ne demeye çalışıyorum? Yaşanmış bir örneği söyleyeceğim ben. Geçen o da böyle kripto para alsatçısıdır. Daha doğrusu hem yatırımcısıdır hem alsatçısıdır. Onunla beraber otururken dedi ki elime dedi yüklü bir miktarda para geçti Oytun. Bununla dedi alsat yapıyorum ama dedi para on gün sonra bana lazım. Şimdi şey kısmına hiç girmiyorum zaten. on gün sonra lazım olan parayla sen niye alsat yapıyorsun kısmına girmiyorum. Çünkü riski seven bir arkadaş.
Ya on gün yatır, haftalık faize yatır veya günlük gecelik faize yatır çık.
Yok, çok daha yüksek beklenti. Para meblağ da yüksek. Ee, o kısma hiç girmiyorum. Çünkü o tanıyorum yani karakteri gereği böyle yüksek risk iştahı olan bir insan.
Hı hı.
O yüzden o topa hiç girmedim zaten. Fikir istedi ya Oytun ne yapabiliriz bir Allah aşkına gel bir bakalım falan filan. E, oturuyorduk, bilgisayarları açtık bakıyoruz falan. İlk önce şuna baktım. Bütün, onun için ayrı bir hesap açmış bu arada. Diğer hesaplarıyla karışmasın diye. Başka bir para o yani, başka bir yerden gelen bir şey.
Hı hı.
Şimdi bütün trade'ler Bitcoin endeksli.
Hı hı.
Yani B T C üzerinden, Bitcoin üzerinden al-sat yapmış. Bir kere on gün sonra eğer para sana lazımsa, ona da söyledim tabii bunu. Eğer on gün sonra para sana lazımsa Bitcoin üzerinden bence trade yapmanın hiçbir anlamı yok.
Ya on gün sonra Bitcoin'in ne olacağını nereden biliyorsun? O geliyor.
Yani çünkü zaten alsat yap, altcoin'lerde alsat yapıyor.
Kendi paran haricinde. Hı hı.
Alsat yaptığın altcoin'lerin hemen hemen yüzde doksanın e, Tether karşılığı var.
Hı hı.
Niye Bitcoin üzerinden yapmanın bir anlamı yok? Şundan dolayı, eğer Bitcoin üzerinden bunu yapacaksan iki tane değişkeni kontrol etmek zorundasın. Yani takip etmek zorundasın.
Hı hı.
Bir önünde Bitcoin açık olacak. Çünkü sen Satoshi bazlı yapıyorsan onu, Bitcoin bazlı yapıyorsan Bitcoin sayını arttırıyorsun.
Hı hı.
Fakat Bitcoin ne oluyor o arada? Onu da takip etmen lazım.
Hı hı.
Çünkü on gün sonra bu para sana lazım. Çok kısa vadeli bir trade yapıyorsun sen. O yüzden e, Bitcoin'de, yani şimdi ben açıkçası Bitcoin, genelde Bitcoin bazlı trade yapıyorum. Ufak miktarda Tether bazlı da yapıyorum ama genelde Bitcoin bazlı yapıyorum.
Hı hı.
Neden? Çünkü ben uzun vadeli düşünüyorum.
Hı hı.
Ben Bitcoin'in değerleneceğine inanıyorum. Elimdeki Bitcoin sayısını arttırmaya çalışıyorum. Ama size para on gün sonra, bir hafta sonra, beş gün sonra, ne bileyim iki hafta sonra lazımsa Bitcoin bazlı değil. Çünkü Bitcoin ileride ne olacağı sizi ilgilendirmez ki o saatten sonra. O para on günlük bir para.
Hı hı.
on gün sonra, yani on gün içerisinde de Bitcoin'den öyle mucizeler falan beklemiyorsanız
E tabii do- dolar bazlı yapmanız lazım.
Tether bazlı yapmanız, dolar bazlı yapmanız daha mantıklı. Sen onu çünkü dolar olarak çekeceksin neticede.
Hı hı. Ya normal şartlarda Türkiye özelini dışarıda bırakırsak dolar böyle aşırı volatil bir şey değil normal şartlarda. O yüzden en azından kafan rahat olur. Hani belki on kuruş iner, iki yirmi kuruş düşer ama Bitcoin gibi böyle yüzlerce dolar inip çık, düş veya düşme riski olmaz.
Yani e tabi. Ben daha önceden de bunu söyledim. Bazı kişilik ve karakter yapısına sahip insanların alsat yapması çok zordur.
Hı hı.
İşte nedir bunlar? Bir, çok tez canlı ve heyecanlı bir kişiliğin varsa. İki, kaybetmeye tahammülün yoksa. Üç, kontrolü çabuk kaybeden bir insansan. Vardır böyle kişilik yapıları ve çok fazladır sayıları.
Hı hı.
Tez canlı, heyecanlı bir kişilik yapın varsa en ufak bir düşüşte heyecanlanıp panik satışları yapman çok muhtemeldir.
Hı hı.
İşte kontrolü kaybeden bir kişilik yapın varsa Çok saçma sapan şeyler yapabilirsin.
Hı hı.
Birden böyle e, kontrolü kaybetmek kripto paralarda çok büyük sıkıntılara yol açabilir. Bir sıkıntı varken ortada yaptığın her bir hamleyle hani şey gibi bu bataklığa battığın zaman hareket ettikçe aynen hareket ettikçe batarsın ya, bataklığa battığın zaman daha bir stabil durman lazım.
Tabii. Bir kar topu gibi büyür aslında senin zararın. Hı hı.
Daha yavaş hareket etmen lazım.
Hı hı.
Ama çırpındıkça daha fazla batarsın.
Hı hı.
O panik insanlar, daha doğrusu işte böyle kontrolü kaybeden insanlar çırpınmaya başlarlar. Çırpındıkça da batarlar. Bunun örneğini de görüyoruz zaten biz etrafımızda çok fazla.
Hı hı. Zaten bu alsattan kar edenlerin karının bir kısmı zarardan neresinden dönerse kar edelim diyenlerin satışlarıyla gelen karlar bir noktada. Hani birileri bir şekilde panik yapıp satıyor ki birileri o aynı fırsatı değerlendirip kar ediyor o noktada.
Tabii bir de şu karakter yapılarına şunu da eklemek lazım. Bazı insanlar da sağdan sol, soldan duyduklarından çok etkilenir.
Hı hı.
Yani böyle objektif bir şekilde durumları, olayları değerlendiremez. Mesela bu da çok önemli. Eğer sağdan soldan duyduklarınızdan çok etkilenen bir insansanız gene alsat yapmayacaksınız. Çünkü işte görüyorsun nereye girsen kripto parayla alakalı. İşte Telegram grubuna giriyorsun, oraya giriyorsun, hemen birisi geliyor. İşte şu para haftaya iki x yapacak, şu para üç x yapacak. Hemen zaten bir de şey dersen, e, ya benim işte bir param var, nereye yatırım yapacağım bilemiyorum, fikri olan var mı diye bir şey söyleme gafletinde de bulunursan yandın.
Herkes kendi elindekini söylüyor.
Hemen böyle akbaba gibi üşüşürler üzerine.
<laughs>
Herkes kimin elinde ne para varsa onu sana dayatmaya çalışır.
Hı hı.
Şimdi bunların çoğu zaten kerameti kendinden menkul insanlardır. İşte demin de söyledik mesela. Çoğu o parayı kendi almış, kendi elinde tutuyor, başkasına da pazarlamaya çalışıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir kısmı kendi egosunu tatmin etmeye çalışıyor. Böyle insanlar da var yani.
Hı hı.
Egosunu tatmin ediyor adam orada. İşte bak ben biliyordum falan demek için giriyor.
Hı hı.
Kimisi hakikaten ruh hastası. Manipülasyon yapıyor. Böyle ruh hastası da bir ton insan var.
Hı hı. Ama gerçekten var öyleler. Özellikle böyle Telegram'da veya YouTube yorumlarının altında falan o senin dediğin tipten çok var.
Ama ya evet. Anormal.
Ya sorsan yatırımın var mı? Yok. Almayı düşünüyor musun? Yok. E peki sen niye ortalığı karıştırıyorsun? Yani buna illa bir yorum yapmak zorunda mısın?
Değil mi?
Değilsin ama işte
Hani hiçbir fikrin yok. Kalkmışsın orada şu iki x olacak, şu üç x olacak bilmem ne. Sonuç ne? Bir ton mağdur insan, bir ton para kaybı.
hı hı. Bir de bir ton bu mağdurun üzerinden para kazanmış azınlıkta bir kar eden kısım. Tabii.
Aynen öyle. Bir de e, günlük alsat yapacaksanız eğer böyle başkasının analiziyle, teknik analize geçmiş şu an, teknik analizden bahsediyorum.
Hı hı.
Teknik analiziyle falan yani muhakkak bakın. Yani akıl akıldan üstündür.
Hı hı.
Şimdi belki gözünüzden kaçan bir noktaya e, o değinmiştir, onun dikkatini çekmiştir. Muhakkak bakın ama en azından temel anlamda kendi teknik analizinizi de yapabilir durumda olun. Günlük trade yapıyorsanız.
Hı hı.
Ha diyeceksiniz ki işte teknik analiz kripto paralarda çok işliyor mu? Evet, çok işlemiyor olabilir ama neticede hani büyülü bir küremiz yok.
Hı hı.
İstişareye de yatıp kripto seçecek halimiz yok. Yani bir şeye göre alıp alım satım yapmak zorundasınız günlük trade'de.
Hı hı.
O da yani O komponentlerden bir tanesi de teknik analiz.
Tabii. Ha burada şeyi de unutmayın yani. Yani bir yerde bakıyorsunuz biri diyor ki işte ben böyle bir analiz yaptım. Başkasının tabii ki analizlerine dikkat edin. Ama şey diyorlar mesela bence alım seviyesi burasıdır diyor. Satım seviyesi de burasıdır diyor. Ama aslında o alım satım seviyeleri çok özneldir kripto para piyasasında. Onun kafasındaki belirlediği kar miktarı farklıdır. Gireceği para miktarı farklıdır. Elinde şimdi yüz bitcoin'i olan adam için o kar seviyelerinin ne kadar minimum olduğu çok da önemli değildir.
Tabii elinde ne kadar parayla oynadığın çok önemli.
Hı hı.
Yani elinde yüksek paralarla oynuyorken yüzde bir seni tatmin edeceksen küçük parayla oynayan adam belki yüzde bir onu tatmin etmeyecek.
Hı hı. Hı hı. Ya çünkü o adam girdi, bu analizi yaptı diyelim.
Yüzde iki, yüzde üç arayacak, yüzde beş arayacak.
Girdi, para yüzde bir arttı, çıktı yüzde birinden iyi para kazandı.
Tabii.
Sonra o para düştü yüzde beşlere onlara ama çünkü artık o saatten sonra o yüzde bir karla mutlu olacak adamın derdi değildir o. O karını alıp çıkmıştır.
Tabii.
Ama sen ben yüzde bir beni kesmez, en az yüzde beş onu almam diyorsan o adamın alım seviyesi senin için hiçbir alım seviyesi değildir.
Tabii. Yani hangi ölçekte al-sat yaptığın çok önemli bir şey.
Hı hı.
Şimdi gelelim hodl'cılara. Hodl bu işin aslında en atraksiyonsuz, en stabil kısmı.
Hı hı.
Ee, yani şöyle de düşünmek lazım. Birçok insan e, hem tercih olarak hodl'u tercih edebilir.
Hı hı.
Yani hodl dediğimiz uzun vadeli yatırım bu arada. Yani herkes biliyordur diye artık hodl diye söylüyoruz.
Hı hı.
Ee, hem de şartlar onu o noktaya itebilir.
Hı hı.
Yani mesela şöyle bir insan düşünün. Birçok insan çok yoğun şartlarda çalışıyor. Onun böyle e, her akşam bilgisayarı açıp trade yapacak imkanı olmayabilir.
Hı hı.
Çünkü trade yapmak birçok şeyi takip etmeyi beraberinde getiriyor.
Evet, aslında bu hodl daha çok böyle iki, ya iki üç türlüsü var bu hodl'ın, öyle söyleyeyim. Bir tanesi ta- teknoloji odaklı olanlar. Biz mesela I O T'nin geleceği var çünkü şöyle işte nesnelerin interneti o bu, bu teknolojinin geleceği var. Alıp unutan gerçekten teknoloji kısmı var.
Hı hı.
Bir senin dediğin gibi trade yapmak isteyen ama bakamayanlar var. Onların hodl'u daha böyle kısa vadeli karı, yani kısa hodl'lar diyelim onlara yani. Belki şu şimdi alayım da altı ay içinde elbet yükselir, ben o zaman satarım der.
Hı hı. Orta vadeli.
Yani bu teknolojiye yatıranlardan farklı onların amacı aslında teknoloji. Onlar da trade yapmak istiyor ama şartlara göre.
Hı hı.
Mesela bir de mecburi hodl'cılar var. Herkes bazı parada terste kalma durumu kripto dünyasında çok oluyor.
Terste kalanlar.
Ha bu mesela bu önemli bir tercih meselesidir. Bir parada çok ciddi terste kaldığınızda iki ihtimaliniz oluyor sonuçta. Ya lanet olsun deyip zararı kabullenip satmak ya da hodl.
Hodl.
İşte bu noktada o paranın özelinde tabii çok değişen bir şey ama burada o hakikaten o ka- zararı realize edecek miyim, etmeyecek miyim de ayrı bir tartışma konusu. Ah.
Evet. Ya hodl'cılara her ne kadar bence çok sallansa da tabii o day trader'ın kendi becerilerine göre değişir.
Hı hı.
Çoğu day trader'a göre hodl'cılar daha kazançlı çıkabiliyorlar.
Hı hı.
Öyle bir gerçek var.
Evet ya öyle bazı istatistikler var mesela.
Evet.
beş kere adam yüzde beşten almış satmış, bir terste kalmış, iki, iki kârda kalmış falan. O arada başka biri de almış. Aynı belirli sabit sürede atıyorum kırk altmış günün sonunda satmış.
Karlar neredeyse aynı. Biri daha önde, biri daha arttı ama hı hı.
Öbürü o kadar stresle kalmış oldu yani. Hodl yapanın hiçbir stresi yok. Adam almış unutmuş zaten.
Hı hı.
Öbürü her gün stres, indi mi çıktı mı bilmem ne falan filan, öyle bir şey var.
Ama tabii bunun şeyi var. Risk faktörünü göze aldıktan sonra eğer o alsat arasında zarar etme ihtimali tabii ki çok yüksek ama belki de çok iyi bir fırsat yakalayıp ikiye katladı parasını.
Tabii olabilir. O da olabilir.
İşte zaten bu alsatın şeyi de oradan geliyor.
O da olabilir. Zaten tartışması da buradan geliyor.
<laughs> O iki x'i, üç x'i bilmem neyi kovalayalım mı yoksa garantici olalım, belli bir süre sonunda mı paramızı alalım?
Hani kesin net bir cevabı aslında onun yok. Kişiden kişiye değişiyor. Yani biz buraya iki başarı hikayesini şu an koyabiliriz. Yani bir adam koyarım ben buraya.
Hı hı.
Hodl'dan çok kazanmıştır. Aynı adam, aynı başka bir adam da o kripto parada al-sat yapıyordur, kaybetmiştir.
Hı hı.
Farklı iki insan koyarım. Bu da day trading'den kazanmıştır. Aynı parada bu adam da hodl yaparak para kaybetmiştir.
Hı hı. Hı hı.
Yani iki örneğinde bunu bulabilirsin aslında. O yüzden kişi de bitiyor biraz iş.
Aslında beni evet ya bence ideal olanı ikisini de yapmak.
Onu söyleyeceğim zaten. Evet.
<laughs> Aklın yolu bir sonuçta bir noktada.
Program sonunda ben de onu söyleyecektim. Oraya getireceğim ama şunu bir söyleyelim. Ee, hodl yaparken ne yapmak lazım? Yani hodl da böyle hadi bakalım hodl hodl diye diyor olmuyor yani.
Hı hı. Hı hı.
Onun da kendine göre bir e, incelikleri var. Yani tamam day trading yapanlar böyle durmadan kripto paraları düşünüyorlar ama hodl yapan insan da bir kere düşünüp doğru düşünmesi lazım.
Hı hı.
Çünkü tam bir yatırım yapıyorsun.
İşte hodl'cılar da
İşte o onu seçerken çok doğru bir seçim yapman lazım.
evet.
Doğru atı oynaman lazım. Orada da bazı şeylere dikkat etmen lazım kripto paralarda.
Hı hı.
Yani bu proje, ben şunu söylüyorum her zaman. Projenin iyi yanını herkes size söylüyor zaten. Bir projeyi incelemesine baktığın zaman biz biz gerçi kendi incelemelerimizde kötü yanlarını da söylüyoruz her kripto paranın.
Yani en azından risk faktörü varsa ondan bahsetmek elimizden geldiğince bahsediyoruz.
Hep hepsinden bahsediyoruz ama genelde hep böyle iyi yanları söylenir.
Hı hı.
Paraların kötü yanlarını arayın. Yani bir paraya yatırım yapmak istiyorsanız kötü yanlarını bulmaya çalışın. Bu kötü yanları e, bu projeye çok büyük zarar verebilir mi?
Hı hı.
İşte bu projenin takımı kimdir?
Hı hı.
İşte bu takımdaki insanlar bu projeyi sırtlayabilir mi? Projenin arzı ne? Neye göre dağıtılmış?
Hı hı.
İler, ilerideki arzla alakalı planları ne? Yani bunların hepsi çok önemli ve e, demin de söylediğim gibi projede hep açık arayın. Bu sizi doğruya ulaştırır.
Hı hı. Bir de bu hodl grubunun şeyi çok sıkıntı. Aşırı duygusallaşma durumu çok sıkıntı.
Tamam.
Çünkü yani alsatçıda da o sıkıntı belki ani, hani alsatçıda nasıl ani bir karar vererek o anlık bir sinirle bir şey yaptığınızda çok terste kalabiliyorsunuz ya da bu ani düşecek, yükselecek deyip düşündüğünüz gibi olmadığında ne kadar kötü oluyorsa hodl'cılarda da yatırım yapacağı paraya aşırı duygusallaşıp ben bunu sonuna kadar tutacağım, on yıl, yüz yıl tutacağıma geldiği vakitte hani gereksiz yere orada burada savunulmayacak şeylerini savunmaya başladığınız zaman bir şöyle kendinize dışarıdan bakmanız gerektiği.
Çünkü hani tamam hodl da bir yöntemdir ama her hodl para kazandıracak diye de bir şey yoktur yani.
E tabii körü körüne artık belli bir yerden sonra e, bazı değişkenleri göz önünde bulundurmak lazım.
Hı hı. Çünkü biz hani her konuşmamızda hodl uzun vade tutar, ileride kazanır diye konuşuyoruz ama uzun vade tutup ileride kazanmayan hodl'lar da çok fazla var.
Evet. Bir de benden size bir öneri, eğer bir kripto parayla alakalı uzun vadeli düşünüyorsanız elbette ki o paranın Telegram grubuna kaydolun. Fakat bir yerden sonra orada yazılanları çok fazla ciddiye almayın çünkü o grupta olanların hepsi o kripto paraya bir şekilde en azından yüzde doksan dokuzu para yatırmış insanlar.
Hı hı.
Ve o gruplarda genelde o kripto paraların sıkıntılı tarafları hiç konuşulmaz.
Hı hı.
Yani ucundan kıyısından bahsetmeye bile kalksanız ya burada böyle bir sıkıntı olabilir mi falan deseniz anında gruptan atılırsınız. Öyle yani belli bir yerden sonra artık o grupların çok büyük bir kısmı grubun kanalı olmaktan ziyade pazarlama kanalı gibi işliyorlar.
Tabii.
Yani o tarz gruplarda tabii ki girin, yani eğer para yatırdıysanız girip bir bakmakta fayda var. Fakat öyle gruplardan ziyade <laughs> yani evet <laughs> bilgilendirici kanallarda vakit geçirmenizde fayda var.
Arada size moral olur. <laughs>
Mesela biz o konuda kendi Telegram kanalımızda çok hassas davranıyoruz. İşte öyle manipülasyon, pump, up anında kanaldan atıyoruz.
Hı hı.
Sıkı denetlediğimiz için de çok güzel bir kanal oldu. Bizim Telegram kanalımıza muhakkak gelin. Oradaki o sohbetlerde, bilgi paylaşımlarında bulunun. Videonun hemen aşağısında linkler var. O linklerden Telegram kanallarımıza katılabilirsiniz. Bir de Telegram demişken şunu söyleyeyim. Telegram uygulamasını Mac'te de var, Windows'ta da var. Kendi uygulaması üzerinden, bilgisayar üzerinden kullanın. Çok daha rahat kullanırsınız. Telefondan yazmak falan zor oluyor. Özellikle evdeyken, yani önünüzde bilgisayar, laptop varken e, uygulama üzerinden çok daha rahat bir şekilde yazılabiliyor. Birçok insan onun uygulaması olduğunu bilmiyor. Geçen öyle bir muhabbet geçti. O yüzden hem Windows'ta hem Mac'te uygulaması var. Uygulamasını indirin. Uygulama üzerinden, klavye üzerinden daha rahat yazışabilirsiniz. Şimdi biz yine konumuza dönelim. Uzun vadeli yatırım konuşuyorduk. Bir kere uzun vadeli yatırımda şöyle bir, yani uzun vadeli yatırım şekli yok. Ben parayı yatırdım. E, bir hafta sonra ne olmuş? Her gün bir bakayım, bir, bir saatte bir bakayım ne olmuş? Böyle bir uzun vadeli yatırım şekli yok. Zaten böyle durmadan bakacaksınız. Day trading yapın yani. Alın satın.
Zaten durmadan bakanı şeytan dürter.
Ya evet, yani öyle de bir şey var.
Öyle bir şey var. <laughs>
Ayrıca yani şöyle düşünün, siz bir yerden bir arsa aldınız. Uzun vadeli bir arsa alımı yaptınız.
Hı hı.
Her gün gidip arsaya bakıyor musunuz ne oldu bu arsa diye? Ha, bu da onun gibi biraz.
Hı hı.
Aldıysan unutacaksın. Alacaksın. Ee, çok yükseklerde bir satış emri düşünüyorsan, yani belli bir fiyatta satış düşünüyorsan emrini koyacaksın, bırakacaksın, alarmını kuracaksın ki satıldığından haberin olsun.
Hı hı.
O kadar yani uzun vadeli yatırım bu şekildedir. Ne diyor George Soros? İyi bir yatırım çok sıkıcıdır.
Hı hı.
Eğer yatırım yaparken çok eğleniyorsanız muhtemelen para kaybediyorsunuz demektir. <laughs> Uzun vadeli yatırım da sıkıcıdır. Yani alacaksınız, unutacaksınız.
Ya tabii Soros'un lafına da çok da inanmamak lazım diyerekten ben burada bir daha...
Aa, bak Soros tamam e, kişiliğiyle mişliğiyle alakalı şey söyleyebilirsin ama e, al-sat şey bir kere Soros sıfırdan gelmiştir.
Hı hı.
Hani öyle tamam Rockefeller ailesiyle falan çok içli dışlıdır falan ama Rockefeller ailesi gibi babadan zengin değildir yani. Ha, tamam on numara manipülasyoncudur, on numara e, piyasa üzerinde şey yapar, batırır, eder.
Ülkeler batırır. <laughs>
Yani kişilik olarak söylemiyorum ben bu adamı.
Hı hı.
Mantalite olarak söylüyorum.
Yok zaten tek, teknik olarak doğru söylüyor zaten. Çok keyif aldığınız bir noktada çünkü gaza gelirsin. İnsan psikolojisi öyledir. Özellikle bu şeyde o şekilde oluyor. Boğa döneminde bu şekilde olur yani. Bitcoin artıyor, aynı zamanda altcoin artıyor. Oradan yüzde on alıyorsun, buradan yüzde yirmi falan filan derken onun gazına kapıldığın anda bir noktada olmayacak bir emirle bütün karı sıfırlama ihtimali var.
Tabii. Ya onu da söylüyoruz. Yani şimdi bir fırsat kaçtı. Fırsat kaçsın.
Hı hı.
Fırsatlar bitmez. Fırsat kaçtı diye çok üzülmemek lazım.
Hı hı.
Ama bir yanlış trade'le, yani bir sıkıntılı trade'le beraber bütün yatırımın mahvolabilir. O saatten sonra ikinci bir şansın da kalmaz zaten.
Hı hı. Zaten bu kripto piyasasında hakikaten fırsat bitmiyor. O parada olsa öbür parada oluyor.
Tabii.
Ortada çünkü doğru dürüst bir regülasyon yok. Elbet birileri bir şekilde bir fırsat yaratıyor. Yani hiç fırsat oluşmayacak bir şey olsa bile bir şekilde yaratılıyor. Ha, birini kaçırdığınız için, aa biri burada yüzde beş yüz kazanmış. E, sen de başka bir şey daha ondan sonraki haftaya.
E, tabii yani bir kere verilmiyor hak.
Hı hı.
Defalarca oluyor zaten.
Ya çünkü hani bunu özellikle en çok bu, bunu şeyler öyle düşünüyor biliyor musun? Bu normal şartlarda borsaya falan yatırılmış, yatırım yapan insanlar böyle. Daha klasik yatırım araçlarından Bitcoin'e gelenler en başta bir bunu düşünüyor. Çünkü hani borsada böyle borsanın sürekli tepe yaptığı böyle her gün başka bir fırsatın olduğu bir ortam yok. Çünkü regüle böyle her şey daha stabil ilerliyor.
Tabii. Daha stabil ilerliyor.
Ama kripto borsası öyle değil. Bugün bir para yüzde beş yüz olur, bir tanesi yüzde bin olur, biri bir bakmışsın kaybolmuş gitmiş yani yüzde doksan düşmüş.
Tabii.
Oluyor böyle saçma sapan şeyler.
Bir şeyi söylemeyi unuttuk bu arada. Alsat'ta, alsat'ta stop loss muhakkak kullanın. Bu konuyla bağlantılı diye söylüyorum.
Hı hı. Ha, tabii doğru söylüyorsun.
Yani alsatçıların muhakkak stop loss koyması lazım. Yoksa işte bu dediğimiz gibi birden tek bir trade'le mahvolabilirler.
Hı hı.
O yüzden onu söylemekte fayda var.
O zaman bir toparlayalım artık hangisi iyidir he?
Evet, genel olarak konuşmak gerekirse şu şundan daha karlıdır diye bir şey söylemek yanlış olur.
Hı hı.
Bu tamamıyla sizin beklentilerinizle ve demin konuştuğumuz gibi kişilik özelliklerinizle alakalı bir şey.
Hı hı. Evet yani burada mantıklı olanı ikisini birden doğru şekilde götürebilmek.
Aynen öyle. Paranızın bir kısmını uzun vadeli düşünüp bir kısmıyla da day trading yapabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Ama dediğim gibi işte day trading biraz e, bazı kişilik özelliklerinizin olması lazım. O özellikler yoksa bence day trading'e hiç bulaşmayın.
Hı hı.
Hani o şeylere de çok aldanmayın.
Yani
İşte sosyal medyada işte demin de anlattık, kerameti kendinden menkul. Adam işte şuna bastım yüzde beş yüz aldım dün, bir günde paramı üç yüze katladım, ona katladım, yirmiye katladım.
hı hı.
Emin olun çoğu uyduruyor, çoğu yalan söylüyor ve birçok insan da bunları gördükçe morali bozuyor.
Hı hı.
Lan ben mi gerizekalıyım acaba? Ben durmadan para kaybediyorum, bu adam durmadan para kazanıyor.
Hı hı.
Ya tahminlerine bakıyorsun zaten çoğunun. İşte ben şunu tutturmuştum.
Hı hı.
O dönemki aslında takip edenler onu biliyor ki yüz tane tahmin yapmış, doksan dokuzu tutmamış, bir tanesi tutmuş.
Hı hı.
O bir tanesini ön plana çıkıyor. Ben bunu demiştim.
Bir de şeyleri var bunların. Ben şurada yüz tane tahmin yaptım, seksen tanesini bildim. E bildim, bir bakıyorsun kaç bildi? yüzde sıfır nokta beş artış bildim, yüzde bir artış bildim, bilmem ne, böyle en basit üç indikatörü bir şekilde kesiştiği noktadan şeyi verirsen zaten o yüz, çok cüzi yüzdeleri yakalarsın bazısında.
Ta.
Tabii her zaman yakalayacaksın diye bir şey yok da yüksek oran yakalamak mümkün.
Ya bu birçok insanda da bu moral bozukluğuna yol açıyor. Bu yani boş beleş adamlar diyelim.
Hı hı.
O boş beleş adamlar yüz tane şey söylüyor.
Hı hı.
Bir tanesi tutuyor, bir tanesini ön plana çıkarttığı için adamlar da bakıyor lan diyorlar adam böyle birden başarı hikayesi gibi çıkıyor ortaya.
Hı hı.
Hani böyle her trade'i başarılı. Adam böyle trade tanrısı gibi ya. Hani böyle her trade'i sanki adamın başarılı.
Hı hı.
En iyi traderlar bile çoğu zaman terste kalabilirler. Yani çok normal bir şey bu trade yaparken.
Hı hı. Ya zaten hiç terste kalmıyorsanız çok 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 ek- ekstrem bir şey yani bir, bir insanın hiç terste kalmaması.
İnsan, tabii ya mümkün değil öyle bir şey ama işte öyle bir tablo çiziyorlar ki işte kerameti kendinden menkul. Hiç yani sosyal hayatında baksan belki de e, her sabah böyle açlıktan yumurta mumurta yiyen adam böyle sosyal medyada onun gücüyle birden trade tanrısı ilan edebiliyor kendisini.
Hı hı. Hı hı.
Diğer adamlar da ona bakıyor. Ulan diyor yani herhalde ben geri zekalıyım. Baksana adam çok fazla kazanıyor bilmem ne. İşte bu başka mağduriyetlere yol açıyor. Çok daha büyük problem.
Tabii ya sonra bunu çünkü istismar edilmeye başlıyor orada. Sen böyle bana şu kadar para gönder ben sana tavsiye edeyim falana dönüyor olaylar.
Tabii o, tabii o muhabbetin sonu ona dönüyor. İşte ilk önce bir Telegram gruplarında bu, bunun yolunu yapmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
İlk üç beş tahmin şöyle şöyle olacak.
Paralı WhatsApp grubu, paralı Twitter bitmiyor yani.
O üç beş tahminde tuttuğu zaman hemen ben bir Telegram kanalı açayım. İşte millet oraya toplayayım. Ondan sonra para isteyeyim bilmem ne falan filan. O toplara çok fazla girmeyin. Yani bu tarz şaklabanlara da, çoğu şaklaban çünkü bunların.
Hı hı.
Şaklabanlara da çok fazla inanmayın. Amaçları söğüşlemek.
Aynen. <laughs>
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu eğer beğendiyseniz likelamayı, beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bol kazançlar.
Yeni anket yolda. Twitter'dan katılmayı unutmayın. Bu videodan sonra yayınlayacağız. Aynı zamanda tabii ki Telegram kanalımıza da katılmayı unutmayın. Görüşmek üzere.